Zürafa ve Renkli Dünya. Bir zamanlar Afrika savanasında çok uzun boylu mutlu bir zürafa yaşardı. Adı Lila'ydı. Lila rengarenk çiçeklerin arasında koşmayı, ağaçların yüksek dallarına ulaşmayı çok severdi. Ancak bir gün Lila'nın en sevdiği şeyin rengarenk çiçeklerin arasındaki kelebekleri izlemek olduğunu fark etti. Lila, kelebeklerin nasıl uçtuğunu merak ederdi. Çünkü o kadar uzun boylu olduğu için her zaman onları yukarıda görürdü. Bir sabah Lila, çiçeklerin olduğu alanda bir kelebek gördü. Bu kelebek çok farklı renklerdeydi. Sarı, mavi, kırmızı ve hatta mor. "Keşke ben de kelebekler gibi renkli olabilsem," diye düşündü Lila. Hemen bir plan yapmaya karar verdi. Her bir renkten bir parça almak için büyük bir yolculuğa çıkmalıydı. Lila yolculuğa başladığında ilk olarak mavi bir gökyüzüyle karşılaştı. "Burası çok güzel," diye düşündü. Mavi gökyüzü ona huzur veriyordu. Sonra sarı bir çiçek tarlasına ulaştı ve buradaki çiçekleri kokladı. "Bu sarı renk çok canlı," dedi Lila. Sonraki durak kırmızı renkli bir meyve bahçesi oldu. Lila kırmızı meyveleri tatmak için eğildi ve bu renk de ona çok neşeli hissettirdi. "Bütün bu renkleri görmek çok güzel," dedi Lila. Yolculuğunun sonuna doğru mor bir vadiye geldi. Mor rengin sakinleştirici etkisiyle rahatladı ve renklerin birleşmesinin ne kadar harika olduğunu fark etti. Lila, keşif yaparken çok şey öğrenmişti. Her rengin kendine özgü bir güzelliği vardı ve her biri farklı bir duygu uyandırıyordu. Kendi renginin ne kadar değerli olduğunu fark etti ve ne olursa olsun kendini sevmenin önemini öğrendi. Lila, renklerin dünyasında geçirdiği zamanın ardından geri döndü. Artık neşeliydi ve her gün çevresindeki renklerin tadını çıkararak savanada mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti.